Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yine çok ilginç bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi Çinli oyuncular serverdan uzaklaştırılmıştı. Bunun sebebi de Çin hükümetinin almış olduğu bir karar sonrası oldu arkadaşlar. Supercell de Çinli oyunculara ayrı bir server açtı. Hesapları oraya taşındı. Taşınmayan oyuncular vardı. Hala aktif olmayan, oyuna girmeyen oyuncular vardı ve bunların bulunmuş olduğu klanlar vardı. 20 level, 25 level, 30 level Çinli klanlar vardı. Bu oyuncuları yavaştan Supercell silmeye başladı. Bunu erkenden akıl eden oyuncular o klanlara küçük hesaplarını götürdü. Aktif olan oyuncuya klan lideri ya da yardımcı liderler silinince o oyuncuya klan liderliği düştü arkadaşlar. Bu sayede binlerce klan bu oyunculara geçmiş oldu. Bunlardan Türk oyuncular da nasiplenmiş. Benim sonradan haberim oldu. Hala bekleyen oyuncular var, onu da söyleyeyim. Birkaç klana göz atacağız ve bu sayede klan almış Türk oyuncuların aldığı klanları size göstermeye çalışacağım. En güncel Clash of Clans haberleri için 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarının yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak size klan konumunu Çin'e ayarladım arkadaşlar ve herkes açık klanları ayarladım. Şu anda bu Çinli klanlara önce bir bakacağız. Sonrasında Türk oyuncuların almış olduğu 4 tane klan etiketi var. Onları size göstereceğim. Şöyle ilk olarak şundan başlayalım. Çinli bir klan. Liderlik hala Çinli bir oyuncu daha. Ve burada bir dünya boşta hesap var. Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Çinli oyuncuların silinip bu hesaplara klanın geçmesini bekleyen oyuncular. Şöyle 25 level'e bakalım. Çinli oyuncu mesela, birçok yeni oyuncu var şu anda klanda. Liderliğe bakacağım. Liderliğe baktığımızda nerede bu lider? Lider. Nodamade hesabında liderlik. Bir tane daha bakalım. Şöyle şu 18'e bakalım. Çinli oyuncular hala görünüyor. Liderliğe bakacağım. Şöyle liderliğe bakıyoruz yine. En altlarda bir yerde. Burada bu arada köy evinde olduğum için içeriden sesler gelebilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğimde nerede bu lider? Lideri bulamadım. Yardımcı lider. Büyük. Nerede lider?
Şöyle Taz hesabında liderlik. Şimdi size Türk oyunculara geçen Çinli klanlara göstereyim. Detaylı olarak bu klanları size göstermeden önce daha önemli bir konu var arkadaşlar. Buna benzer bir konu. Hemen onu size göstereyim. Sonrasında bu klanlara bakalım. Şu anda Supercell'in resmi Twitter hesabındayız arkadaşlar. 9 Mart'taki atmış olduğu tweet'i size göstereceğim. Supercell'in yani Çinli oyunculara benzer bir olayda Rusya ve Beyaz Rusya konumuna ait oyuncuların başına geliyor diyebiliriz. Ukrayna'da devam eden savaşa yanıt olarak Supercell oyunlarını Rusya ve Beyaz Rusya'daki uygulama mağazalarından kaldırdı. Yeni indirimler durduruldu ve bir sonraki güncellemedeki oyuncuların erişime yasaklandı. Yani güncelleme gelince oyuncular artık oyunu ne güncelleyebilecekler ne de indirebilecekler. Yani Çinli klanlara benzer bir olayda Rusya ve Beyaz Rusya konumlu klanlarda olacak arkadaşlar. O klanlarda boşa çıkabilir, şimdiden söyleyeyim. Sırada ise Türk oyuncuların almış olduğu Çinli klanlar var. 29 level bir klan var arkadaşlar. Karşımızda klanın adı Çince. Şöyle klan duvarında Türkçe yazıyor. Gel bağış al yazıyor. Kazanılan savaş 383. Savaş kazanma serisi 1. Hala klan lideri Çinli bir oyuncu da görünüyor ama oyun artık, yani klan artık Türk bir oyuncuya geçmiş arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. İkinci klana bakalım. İkinci olarak 25 level bir klan var arkadaşlar sırada. Klan duvarında You know who we are yazıyor. Şöyle baktığımızda 25 level Çince bir klan. Phenomenal YG de liderlik. Bu da bir Türk oyuncuya geçen bir klan arkadaşlar. Klan Savaş Ligi Şampiyon 3 Ligi. Az öncekine bakmadım. Az öncekine de bakacağım. Kazanılan savaşa dikkatinizi çekerim. 732 KS kazanılmış. 732 kazanılan savaş var. Muhteşem bir klan diyebiliriz. Üçüncü klana devam etmeden önce diğer klanın ligine bir bakayım. 29 level klan Usta 1 ligindeymiş. Ona da bakmış oldum. Üçüncü olarak bu da bir Çinli klandı arkadaşlar. HCLB klanı 20 level bir klan. Bu da bir Türk oyuncuya geçti. Liderlik KVN Yelis hesabında. Bu da Usta 3 ligindeymiş. Şöyle kazanılan savaşa baktığımızda 226 KS kazanılmış. 4 klan etiketi aldım zannediyordum. 5 klan etiketi almışım. 4. klan ise C331, gerisi Çince yazan bir klan, 22 seviye bir klan arkadaşlar. Bunun ligi de Kristal 1 liginde liderlik Yelis hesabında.
Şöyle baktığımızda 557 kazanılan savaş var. Ve savaş kazanma serisi de 5'miş aynı zamanda. 5. klana geçiş yapalım. Bu da 5. klan arkadaşlar. George yazıyor. Sonrası Çince yazıyor. 16 level bir klan. Bu da Kristal Birliği'nde yine Yelis hesabında liderlik. Şöyle baktığımızda kazanılan savaş 104 diyor. Savaş kazanma serisi 0 diyor arkadaşlar. Bu tarz bir dünya Çinli klan, binlerce klan hem Türk oyuncular hem de yabancı oyuncular tarafından alındı diyebilirim. Yani buna erkenden uyanıp gidip Çinli klanlara küçük hesaplarını yerleştiren oyuncular bir dünya klan sahibi oldu arkadaşlar. Hem de binlerce, yani sadece Türk oyuncular değil, bir dünya yabancı oyuncu da Çinli klanları aldı diyebiliriz. Yani 15, 20, 25, 30 level klanları oldu oyuncuların. Bir süre bekledikten sonra liderlik küçük hesaplarına geçti. Yani önce lider ban yiyor, sonra yardımcı liderler ban yiyor, sonrasında en son aktif oyuncu kim açıksa ona liderlik geçiyordu ve bu şekilde bir dünya klan el değiştirdi diyebiliriz. Yani buna erken uyanıp adamlar bir dünya klan sahibi oldu arkadaşlar. Bunu da sizlere duyurmak istedim. Bu videoluk bu kadar. En güncel Clash of Clans haberleri için 2 saniye like atarsanız hem kanalıma hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.